Ya Zeki abi, ben bu malzemelerin içinde şeyi de göremedim. Bu kablolu mikrofonu da göremedim. Mikrofon, mikrofon. O bir tane kablolu mikrofon vardı ya. Kablo böyle üzerinden çıkmıyordu hatta ayrı mıydı? O nerede? Vallahi en son program yaptığımız zaman zaten sen toplamıştın ya. Evet. Bak en son program. En son programda ben toplamadım zaten ha. Kablolu böyle hatta bir tane şahsi arkasından ayrılmıyordu ya. Evet. Yani mikrofon nerede bu kabloyla beraber? Nerede? Tamam işte ona da baktım. Sen o çantaya da baktım. Senin de yok. Ya bir tane masanın üstünde sabit bırakacağım.
Sene 15, 20-30 sene.
Evet. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Koçero Topdemir, 15 sene Cemal Yılmaz Mahallesi'nde muhtarlık yaptım. Şu anda da benim oğlum Cemal Yılmaz Mahalle Muhtarı. Ben de onun azasıyım.
Evet.
Yani ben mahalleyi çok iyi bildiğim için genellikle mahalle sorunlarıyla ilgili ben ilgileniyorum. Bizim şu anda mahalledeki sıkıntımız şudur. Tam 10 sene, 11. seneye giriyor. Sur'daki bu Cemal Yılmaz Mahallesi, ondan sonra Hasırlı Savaş Mahallesi, bu mahallelerin çoğunun hala kapalı durumda bazı sokaklar. Özellikle şu tarihi evler bir türlü çözüme ulaşılmadı.
Evet. Tescilli yapılar.
Tescilli yapılar.
Şahıs, evet.
Evet, şahsi yapılar.
Şahsa ait.
Ben Çevre Şehircilik İl Müdürü'yle görüştüm. Ve bana dediler ki o zaman dedi en son 2023'ün sonuna doğru teslim edeceklerini söylediler. En son dün yine görüştüm Çevre Şehircilik İl Müdürü'yle. Bana dedi ki Vali Bey de ilgileniyor.
Hı hı.
Hatta 2-3 sefer dedi kendisi TOKİ İl Müdürü'yle bizzat kendisi söylemiş bu evlerin bitmesi için. Maalesef bir çözüm kavuşmadı.
En son ne zaman görüştünüz? Size ne dediler?
En son ben dün Çevre Şehircilik İl Müdürü'yle görüştüm.
Evet.
Dedim müdürüm işte bu evler böyle kaldı. Bana dedi ki şeydir, biz TOKİ ilgileniyor, TOKİ ihale çıkarmıyor. Ha bizim de mahalle sakinleri adına ben konuşuyorum.
Hı hı.
Bir an önce başta il valimiz olmak üzere Çevre Şehircilik İl Müdürü ve TOKİ İl Müdürü'ne sesleniyorum burada. 10 senedir burada evi olan vatandaşlar şu anda mağdurdurlar. Evleri bir an önce bitirip teslim etmeleri gerekiyor. Sizin de bildiğiniz gibi yaz geldi. Turistik sezonudur.
Aynen.
Yani turistik tarihi evlerin çoğu yani mahallede bulunan tescilli ve tarihi çok güzel yerler var. Maalesef hepsi yarım bırakılmış bir şekilde ne inşaat var, ne yapı var, ne de çalışma var. Bir an önce yetkili kurumlardan, yetkili kişilerden rica ediyoruz. Bir an önce bu sorunun giderilmesi için ellerinden geleni yapmasını istiyoruz yani.
Anladım. Peki. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yok bina var. Vallahi abi Mehmet Uzun evi var ya, abi karşı.
He.